Herkese merhaba. Bu videoda gördüğünüz bu kolay mı kolay nail art'ı yapıyoruz. Tırnaklarımızın sararmaması ve ojemizin kalıcı olması için öncelikle bir base coat uyguluyoruz. Tasarımımda pembe ve ten rengi olmak üzere iki rengi kullanacağım. Hızlıca ojeyi sürüyorum. Tamamen opak ve düzgün bir görünüm için ikinci katı da ince bir şekilde uyguluyorum. Sıra geldi nail art'ı yapmaya. Bunun için ben bir tırnak sticker'ından yardım alacağım. Bunlar çok yapışkan olduğu için önce elimin arkasına bir iki kere yapıştırıp çekerekten yapışkanlığını azaltıyorum. Ve tamamen kurumuş ojeli tırnağıma istediğim gibi yapıştırıyorum. Üzerine oje sürüyorum. Ojem kurumadan hemen çekiyorum. Şimdi de biraz noktalar yapalım. Bunun için bir toplu iğne, tel toka, bir kalem ucu bile kullanabilirsiniz. Yani özel bir noktalama aletiniz olmasına gerek de yok. İstediğim büyüklükte, istediğim sayıda noktalar yapıyorum. Noktalarım iki renkli olsun diye pembenin içine ten renginde birer nokta daha koyuyorum. Koyu renk üzerine açık renk yaptığımız için ten renginden bir kat daha aynı yerlere nokta yaparak daha yoğun bir görünüm elde ediyorum. Son olarak tasarımımın kalıcılığını arttırmak için top coat uyguluyorum. Bu arada ben bu ojeyi tam yedi gün boyunca tuttum ve yedinci günün sonunda aynen bu şekilde görünüyordu. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.